Sana gül gibi bacımı verdim. Şanslı şerefsiz.
Halit, Halit, o nasıl laf?
Bin Leyla bin.
Şivan abi.
Şivan abi mi? Keki bunu babam öğrenirse öldürür bizi.
Sen bu coların yüz karasısın. Abisinin intikamını almayan kardeşten ağa olmaz.
Şehriban, Şehriban, benimle doğru konuş.
Biliyorsun Şivan, kim dost, kim düşman bilmiyordu.
Bu barış bilirsin hem bölgemiz için hem ülkemiz için hayırlı oldu.
Sıkıntı tünne Mirza. Zero sıkıntı. Zero sıkıntı.
Olmadı biz ekip olarak daha operasyona çıkacağız.
Tamam Şivan. Benim de.
Desene Kore şovu da zehirlemiş.
Alo Bedirhan.
Şehriban'ın erken tahliyesi. Ben de olsam deliririm Baran.
Baran Usta'ya ne olmuş böyle? Delirmiş gibi. Kimseyle konuşmuyor.
Şehirban Seyit, Şehirban.